Herkese merhaba, kanalımıza hoş bulduk. Yalı Çapkını'nın yepyeni görüntülerimiz geldi. Oyuncuların en eğlenceli görüntülerini hemen sizlerle de bölüşüyorum. Hiç görmediğiniz en, en özel komik fotoğraflarını sizlere de sunmaktayım. Yalı Çapkını oyuncularının hiç görmediğiniz, herkesi şaşırtan yepyeni olaylı fotoğraflarını sizlere de bölüşüyorum. İzlemede olun arkadaşlar. Oyuncuların birbirinin özel fotoğraflarını sizlere de sunuyorum. Hiç görmediğiniz bu fotoğrafları sizlere de bölüştüm. İzlemede kalın arkadaşlar. Kanalıma siz de abone olursunuz sevinirim. Beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi seyirler.
One time like this, make it pop like this, make it knock like this, make it drop.